Merhaba arkadaşlar. Şimdi slime kutumuzu açıyoruz. İçinden neler çıkıyor? Mina şimdi hepsini çıkarıyor. Ah, bir tane kabımız çıktı.
Baba.
Sim çıktı arkadaşlar slime'ımıza katmak için.
Ya şundan
Bunlar slime'larımız oluyor. Bunları renklendireceğiz. Bu karıştırma kaşığımız.
başka yok.
Başka?
Başka yok.
Başka yok diyor. Çünkü diğerleri kutuda. Mina onları görememiş. Hemen açacağım arkadaşlar. Bir dakika.
Burada bir şey var.
Evet, kutumuzu da açalım.
Burada şeyler var. Varmış.
Evet, bunlar da kıvamlaştırıcılarımız. Bunu da gösterelim.
Bunlar içinden nereye çıkın?
Burada nasıl yapacağımızla ilgili bilgiler var.
Bir başlayayım. Ben şeyler yapacağım. Baba bak, ben şeyler yapacağım.
Oyna bakalım kızım.
Bak buraya ne var?
Evet, şimdi biz hazırlama modumuza geçtikten sonra yine size göstereceğiz.
Çok güzelmiş.
Tamam. Hadi başlayalım.
Bekleyin arkadaşlar. Bekleyin de.
Bekle.
Evet arkadaşlar, biz polimer ve kıvamlaştırıcıdan koyduk. Ve Mina şu an onları karıştırıyor. Karıştır kızım, karıştır, karıştır, karıştır iyice. Biz şu an çok azıcık yapacağız.
Şeyler mi?
O yüzden de Mina çok güzel karıştırıyor.
O çekeceğiz.
Karıştır, karıştır, karıştır.
O selam.
Evet, slime yapıyoruz biz.
Bu ne?
Ondan da koyacağız en son. Sen karıştır.
Bundan koyacağız.
Ay, simimiz açılmış. Ay, simimizi döktü Minacığım buraya. Bir şey olmaz, tamam. Ben halledeceğim orayı. Sen yap anneciğim. İçine katalım. Hayır, tamam. Dur, bu açıkmış zaten kızım. Bunu koyalım hep.
Çok çok tamam. Tamam yeter, yeter.
Hepsini koyalım çünkü sen bütün eve dökeceksin yoksa ki.
Tamam yeter yani.
Tamam, bunu koymayacağız. Bunu sonra koyalım. Karıştır, karıştır, karıştır. Evet arkadaşlar, galiba kıvamı olmuş artık. Bakalım. Kıvamı gayet güzel olmuş. Biraz daha renklendirip ben Mina oynarken videomuzu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, slime'ımızı Mina karıştırdı, kıvamına getirdi. Şimdi elini alıp oynayabilirsin Minacığım.
Tamam.
Biz şu an deneme amaçlı çok çok az yaptık. Güzel mi? Ay. Mina'nın ilk slime yapışı oldu bu da. Beğendin mi? <laughs>
Baba ben şeyler yapacağım.
Evet. Çok güzel.
Bir de kaçtı mı?
Evet, karıştırabilirsin kızım.
Tamam, buraya da kaçtı. Bak şöyle. Ay. Bunu.
Evet, slime'ımızı yaptık. Çek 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 çek, uzat uzat uzat. Büyük büyük büyük. Beğendin mi? Mina ellerinden ayıramıyor şu an.
Hı.